Sevgili izleyenler, insanlık sınıfta kaldı diyeceğimiz bir haber var sırada. yirmi beş yaşında engelli bir gencin denize ulaşabilmesi için evinden sahile rampa yapılması gerekiyordu. Ancak komşuları ona yardım elini uzatacağına bakın neler yaptı.
Arkadaşları kapının önünden denize geçerken onun masum masum bakması benim içimi eritiyor. Onlar giriyor diye ben üzülüyorum, ben niye giremiyorum diye.
Hem denize aşık hem de deniz tedavisinin bir parçası. Ama o kendi engeli yetmezmiş gibi bir de denize girmesine çıkarılan engellerle boğuşuyor. İddiaya göre komşuları İpek denize ulaşmasın diye ellerinden geleni yapıyorlar.
Biz buraya bir rampa yaptıralım diye müracaat ettiğim zaman buradan engeller denize girer, işte rahatımız kaçar, huzurumuz kaçar dediler.
İstanbul Silivri'de denize sadece iki yüz elli metre mesafede yaşıyor İpek Kara. yirmi beş yaşında, serebral palsili. Doğum sırasında yaşanan sorunlar nedeniyle tekerlekli sandalyeye muhtaç ama deniz suyu onu az da olsun rahatlatabiliyordu.
İpek'in tedavisinin bir parçası olan denize ulaşabilmesi için tek yol bu merdivenler. Ailesi buraya rampa yaptırmak istedi ama bir engel de komşularından geldi. İddiaya göre buraya rampa yapılmasına izin vermediler.
Bu yol sizin değil, gidin başka yerden girin diyorlar.
Annesi Gülten Kara'nın girişimiyle belediyeye başvuruldu. İmza toplandı ama deniz kenarındaki sitenin yöneticileri iddiaya göre rampa yapılmasın diye site girişine demir kapı bile yaptırdı. Çünkü yaptırılan o kapı denize giden yolun site içi yol olmasını sağlıyordu. Bu yüzden imzalarda bir işe yaramadı.
Çaresizlik çok zor bir şey. Hiçbir şey yapamıyorum. Mücadele etmek istiyorum ama bir yere kadar bir yerde tıkanıyor her şey.
İpek şimdi çok sevdiği denize kavuşabilmek için yapılacak rampayı bekliyor.